Dur ben onun önüne doğru geçeyim şöyle. Bu arada ben şuraya oturayım. Aha nasıl bir yere oturdum? Aha ne oluyor lan? Aha. Vallahi acayip bir yere oturdum. <laughs> Lan ne oluyor? Merhabalar gençler, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Ultra Lüks hayatı yaşayacağız. GTA 5'te bu neydi? Franklin. Franklin evi baştan aşağı yenilendi. Franklin evinde muazzam bir parti var şu an. İşte 40-50 tane kız var. İşte ateşli kızlardan tutun da iş adamlarına kadar herkes Franklin evinde şu an muazzam bir parti var. Ve biz de şu an son model arabamızda Ferrari ile evimize, yeni evimize gidip bu partiyi kutlayacağız. Partide bakalım kimler var, nasıl bir hayat var orada ona bakacağız. Bu arada bu tarz GTA 5 videolarının devam etmesini istiyorsanız gençler şu an videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve bize de yeni izliyorsanız şu an kanalımıza abone olmayı unutmayın gençler. Abone olduktan sonra da orada bir zil işareti var. O zil işaretine tıklayıp bildirimleri de açarsanız videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Abone olmanız bizim için önemli. Aboneliklerinizi bol bol bekliyorum gençler. Şimdi gidelim bakalım. Son model Ferrari arabamız da gerçekten mükemmel bir araba. Şuraya bakın. Lamborghini şarkısı var ya, Ferrari versiyonunda yapalım onun. La Ferrari, La Ferrari diye bağırsın. <laughs> Ferrari. Mükemmel. İçten falan da süper. Baksana arabanın içine. <clears throat> Mükemmel. Şimdi evimize doğru gidelim bakalım. Böyle mi sürsem dıştan mı? Dıştan sürelim hadi. Zaten evimize girince FPS moda alacağım. Şu an evimizde dediğim gibi gençler muazzam bir parti var. Herkes orada. Basın işte 200'den fazla insan var. <clears throat> Ve dünyanın en lüks partisi şu an orada. Şimdi size göstereceğim ve geldik evet. Yukarıda evimiz. Bakın arabalar sıra sıra, görüyor musunuz? Herkes burada. Yalnız benim ayrıcalığım ne yok? Kendi evime geliyorum. Arabayı en geriye ben park ediyorum. Bakalım kimler var şimdi. Bak limuzinler falan. Burada bir Ferrari'li gavat daha var. Sen ne yapıyorsun burada? İşte Remzi dayı. Ne yapıyorsun? Oğlum sen velet misin lan? Dayı değil misin? Bu ne yapıyor? Oha, helikopter var lan çatıda. <laughs> Burada basın falan var bakın gençler. Evet. Basının karşısına geçelim şöyle. Evet, burası benim evim. Bir sürü gavat evime toplanmış. Bilmiyordum ben bunları geldiğimi. Zorla dediler işte Franklin abi senin evinde parti yapacağız. Oğlum dedim yapma, istemiyorum dedim. Dinletemedim. Durum bu yani. Beni zorla evime böyle parti yaptırdılar. Şimdi bakacağız bakalım. Bak millet benim evime gelmek için bak neler çekiyor bak. Bu kadın zaten kudurmuş bak. Şu karıyı görüyor musun bak. Nasıl pozlar vermiş orada bak. Ben eve gireyim diye neler neler yapıyorlar. Ne çileler çekiyor millet. Herkes burada. Bizim evimize girmek için çıldırıyorlar. Bunlar da benim iki tane koruma. Naci ne haber, iyi misin? Oğlum senin tipini beğenmedim lan. Seni kovacağım yarın. Sen bak, sende bir koruma tipi var. Aferin. Evet gireyim evime. Açıldı kapı. Ve açıldığı gibi de şurada yine burada iki tane tipi tip duruyor. Fotoğrafımı çek. Motosiklet çekiyorlar. Beni çeksinler. Ah gel çek beni.
Oğlum ne hayalet görmüş gibi bakıyorsun lan, kafa atacağım şimdi sana. Çek ben ha. <clears throat> Çekin. Çıkışta para alırım. Oo, burada da ayrı mevzu var. Oo, <laughs> burada apayrı mevzu var gençler. Asıl mevzu burada. Döneceğim şimdi oraya. <clears throat> Bambaşka bir olay var orada. Kameralar falan, herkes burada görüyorsunuz. Burada da parti var. Burada niye kutluyoruz biz? Gayler parti. Ne oğlum, niye hepiniz bütün adamlar bir araya toplandı? Ne oluyor burada? <laughs> Benim doğum günüm var acaba? Doğum günümü mü kutluyorlar yoksa? Bana bir içki verin. Aa, içemiyorum. Oğlum alkışlayıp durma lan. Aha maymunlar. Oğlum maymunlar burada sevişiyor mu? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum sen niye böyle yattın? Hop. Kalk lan, burası benim evim. Süper ya. Sigara içiyor lan maymun. Ulan maymun sigara içiyor. Nasıl manyaksınız lan? <laughs> Bu da bunu çekiyor psikopat seni. Bak dayılar. Teyze, burası size göre fazla genç işi. Ben size söyleyeyim. Ben şimdi merak ettiğim şu ortamı bakayım. Bu arada şu haritanın tipini de kapatalım da şuradan. Hatta çirkin gözüküyor. Nerede o radar? Bir saniye. Off yapacağız. Aynen. Şimdi daha güzel bir fotoğraf alacağım ben şimdi bak. Burada. Ulan o karı çıplak lan, bakmayın. Gençler. <laughs> Dur ben onun önüne doğru geçeyim şöyle. Bu arada ben şuraya oturayım. Aha nasıl bir yere oturdum? Aha ne oluyor lan? Aha. Vallahi acayip bir yere oturdum. <laughs> Lan ne oluyor? <laughs> Evet. Çıldırdık gençler. Bu kadar lüks olunca, bu kadar bok gibi para olunca böyle insan yoldan çıkıyor işte. Ben şöyle sansürleyeyim. Ha. Şunu önde durup sansürlersek bir sıkıntı olmaz. Evet. Franklin'in keyfi yerinde. Şuraya bak Franklin. Franklin keyfin yerinde bakıyorum. Ha, sen de bir pislik gülümsemesi görüyorum Franklin. Ah, senden iyisi yok. Franklin kızlarla ultra lüks partide. Şuraya bak, adamındaki şansa bak. Burada da Michael'ın oğlu var. Neyse biz gidin. Karı hangisi oldu? Çıplak hariç olan. Oo, burada da güzel kızlarımız var. Şuradan doğru girelim. Aha giremiyorum. Franklin çıldırdı. Bu kadar kızı bir arada görünce burada da ciddi bir toplantı var galiba. Burada da iş adamları falan. Şöyle yapalım. Orada bikinili kızlar var. Burada takım elbise bir adam var. Nasıl bir partiyse. <laughs> Burada neler oluyor? Şimdi dışarı doğru çıkacağım ben bir. Gez gitmez. Havuz partisi var aşağıda. Süper. Bunun girişi nereden? Ha sonunda girebildim be. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Bunlar ne yapıyor? Vay psikopatlar. Burada da ortam güzelmiş. Ya Trevor isimleri karıştırıyorum. Franklin. Franklin şanslısın, hadi şanslı gündesin. Havuz partisinde mi acaba fotoğraf çekilsek? Gelin bakalım kızlar. Çık lan. Yukarı çık yukarı. Ne işin var? Heh. <laughs> Gel bebeğim ha. Ben geldim. Şöyle mi yapsak? Lan. Franklin sakin ol.
Aha bir çıplak karı daha. Oğlum siz niye çıplaksınız? Niye bu kadar sapıksınız? Franklin arkadan arkadan geliyor bak. <laughs> Yakın moda al. Al FPS'e. Evet. Şu fotoğraf da güzel bak. Bir yandan da video kapak fotoğrafı seçiyorum gençler. <laughs> Top var burada. Top gidiyor mu? Ha, top oynamıyor. Topun oynamamız kötü olmuş. Ben yalnız şu an buradaki herkesi öldürebilirim. Yani. Birazdan zaten onu yapacağım. Merak etmeyin. <laughs> Birazdan buradaki herkesi o tahmin ettiğiniz katliamı yapacağım burada. Burada canlı müzik var. Bakayım. Burada bir canlı müzik mevzusu var. Bu arada gençler ben de yakında yani bir iki güne yeni mikrofon alıyorum. Rode NT'yi alıyorum. 1000 lira civarında o mikrofon. Artık şu kulaklıktan kurtulacağız yani. Bunlar ne yapıyor? Unarmed Interact Hold. Bu ne demek? Chop for you can touch chop for. Bir şeyler diyor. Ha değişik. Burada ne oynuyorlar? Burada da böyle bir şey oluyor. Oğlum bu köpek kudurmuş lan. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Lan sıçmışsın oğlum her yere, Allah belanı versin. Oğlum her yere sıçmışsın lan, Allah belanı ver. İlk seni geberteceğim. Ah! Allah belanı senin. Niye sıçıyorsun oğlum? Buz bir evi kolay mı temizliyoruz? Partiden sonra yandık. Nasıl temizleyeceğiz biz burayı? Ha buranın da girişi buradanmış. Biraz daha garibanlar sevinsinler de biraz da hepsi gebereceği için. Biraz da hepsinin aşingen olacağı için biraz daha sevinsinler. Herkes çok relax ya. Bu ne bohem mi böyle? Aha ne oldu lan? Aha herif vallahi amuda kalktı ha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Sürünüyor. Evet. Ya senin tipini hiç beğenmedim ben. Aha bu nasıl bir psikopat bir tip ya. Bak dur dur. Bak şu tipe bak ya. Ya senin tipine sıçayım be oğlum. Sen nasıl bir tipsin böyle? Sana bak yumruk atacağım da bekliyorum şimdi ben. Zamanı bekliyorum. Biraz daha şöyle etrafı dolaşalım. Ama ortam güzel, aferin ha. Bak. Burada işte bir sürü. Bu ne lan? Kimya laboratuvarı gibi. <laughs> Her bok var. Buradan sarhoş çıkmamak mümkün değil. Şuraya bak. Sen ne yapıyorsun? Aferin, takılın. Bak şimdi. Bu ayı. Ayı oğlu ayı. Önünde 6 tane hamburger var. Hala yiyor. Seni ayı oğlu ayı. Allah'ın belası seni. Ah. İlk yumruğu yedin işte benden. Aha herife bir çaktım. <laughs> Herif öldü lan. Bak mesela bu kız. Sen niye zıplayıp duruyorsun? Geri zekalı. Götün başın gözüküyor. Geri zekalı sen de geber. Ah. Geber. Aha yumruk atıyor bana. Ah sana. Geber. Çıkın lan evimden.
Aha şişko. Geber sen de. Ah ah bok ya al. Ah bir şeylerin başında bekliyor tavukların. Sanki hepsini ulan ölmüyor lan. Nasıl kuvvetli bir karı bu. Geber lan ha. Ha en son şurası var bak. Şurada ne olduğunu merak ettim. Evet, partide şu an. <laughs> Partide millet o kadar sarhoş ki milletin öldüğünü falan da bilmiyor. Ne oluyor lan burada? Burada gençler çete savaşları var. Burada bir mevzu var ha. Eroin meroin paralar maralar dönüyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum ben burayı yakarım ulan. Ne oluyor lan burada? Allahu Ekber. Allah mevzu karıştı. Ne oluyor lan benim evimde? Pislikler. Alın lan geberin. Tupaçınızı da CJ'nizi de şimdi. Sizi CJ tipliler, bütün paraları da ben konacağım şimdi. Sen de geber bakalım. Sen de geber, sen de geber. Katliam alın size katliam. Herkes kaçıyormuş. Ha. Alın kaçın geberin. Kan gölü yapacağım lan burayı. Al. Alın size konser. Al. Al sana Allah götümde patladı bomba. Lan dur gidemiyorum. Ha kilitlendim. Ah bak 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 katliama bak şimdi bak. Oo. Headshot. Göt shot. Hepsi shot. Geberin. Hepiniz uyuz oldu mu lan? Yam yaptım. İçeri işliyor mu? İçeridekileri vuramıyoruz. Dışarıdakileri vurabiliyoruz. Geber sen de. Sen de geber. Bu da ağlıyor. Tamam sana da <laughs> senin de derdine çare oldum. Sen de geber. Sen de geber. Tamam artık ben de geberim bu kadar. Katliamdan sonra. <laughs> Kaç. Kaç Franklin kaç. Zengin hayatı sen kendi ellerinle ettin oğlum. Allah kafa üstü. Evet. Evet gençler, zengin hayatı gördüğünüz gibi kendi elimin tersiyle ittim. Oradaki zengin züppelere dersini verdim. Zengin hayatta burada sona eriyor böylelikle. Eğlenceli bir video oldu. Ben çok eğlendim. Güzel de bir mod oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videomuzu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın gençler. Hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.